VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Futbol adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Futbol, Fenerbahçe, beIN Sport, tartışmalar, Beko'ya İngiltere'de kesilen ceza, Koç ailesinin ABD'de aldığı ödüller ve gördüğü saygı, Ford Otosan'daki yolsuzluk, Fatih Terim'e kadar uzanan sicili bozuk çıkışı. Bakıldığında hepsi birbirinden ayrı gibi durabilir. Öyledir de. Ancak perde gerisinde ilişki ağlarını takip ettiğimizde karşınıza ilginç noktalar çıkabilir. Daha önce yazmıştım. Oradan gidelim. Yıl 2009, Koç ailesine hayırseverlik alanında ABD'nin en prestijli ödülü Carnegie Medal of Philanthropy verildi. Daha önce Hintli Tata, İngiliz Sainsbury, bir de Japon Inamori ailesi bu ödüle layık görülmüştü. Amerika dışında bu ödüle ulaşanların sayısı pek fazla değildi. Rahmi Koç ödülü almak için ailesiyle gitmiş ve herkesi duygulandıran bir konuşma yapmıştı. David Rockefeller'in elinden ödülünü alan Rahmi Bey, bunu sadece kendim ve ailem için değil, ülkem için de alıyorum diye konuşmuştu. Salondaki 500 kişi ayakta alkışlamıştı. 1-2 yıl önce de ABD ile Türkiye arasındaki ekonomik ve kültürel bağları geliştirmek üzere 70 yıldır faaliyet gösteren The American Turkey Society'nin hayırseverlikte mükemmellik ödülü Vehbi Koç Vakfı'na verildi. New York'taki törende ödülü Vehbi Koç Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Semahat Arsel, tüm dünyada hayırseverlerle yerel sivil toplum örgütlerini bir araya getirmeye amaçlayan Synergos isimli organizasyonun kurucusu Peggy Rockefeller Dulane'den aldı. İki aile arasındaki dostluk da sır değildi. Küresel ortaklıkları vardı, doğaldı. Fenerbahçe ile beIN Sport arasındaki VAR'dan başlayan kavganın arkasında başka bir neden olabilir mi? Elbette kimse böyle bir şey söylemedi, imada etmedi. Ben yine düşünmeden edemedim. Geçtiğimiz haftalarda İngiltere'den çok ilginç haberler geldi. Kabaca şöyleydi. 2010 ve 2013 yıllarında 5 kişinin fırından sızan gaz nedeniyle yaşamını yitirmesine ilişkin soruşturmada Türkiye merkezi Beko firması ciddi kusurlu bulundu. Eskiye dönük markaya hedef alan bir ceza gibi geldi bana. Firma 5 kişinin fırınlardan ölümcül miktarda karbondioksitin sızmasıyla ilgili önlem almadığı gerekçesiyle suçlanıyordu. Resmen kusur aranıyordu yani. Süper Lig zaten tansiyonu eksik olmayan bir organizasyondu. Fenerbahçe bu yarışta zaman zaman Galatasaray ile zaman zaman da yayıncı kuruluş beIN Sport ile karşı karşıya geliyordu. Fenerbahçe Fatih Terim'e nasıl oluyor da bir insanın sicili bu kadar bozuk olabiliyor? Hem futbolculuk hem de antrenörlük hayatında bu kadar ceza alabiliyor sözleriyle yükleniyordu. Galatasaray'da sicili bozuk ifadesine kupaları göstererek yanıt veriyordu. Derken VAR meselesinden bu kez Fenerbahçe ile beIN Sport yani Katar karşı karşıya geliyordu. Katar'ı çok kez yazdım. Türkiye'nin adeta stratejik ortağıydı. Yatırımlarıyla, kriz zamanlarındaki dostluğuyla Ankara'ya çok ama çok yakındı. Borsa İstanbul'dan BMC'ye kadar pek çok yerde gölgeleri vardı.
İki ülke arasındaki ticaret AK Parti dönemiyle birlikte 25 milyon dolardan milyar dolarlara geliyordu. Katar'ın İngiltere toprağı gibi hareket ettiğini söylememe gerek yok sanırım. Türkiye'nin Katar'da askeri üs açtığını ve sonrasında Mısır, Bahreyn, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Katar'a ambargo başlattığını unutmayın. Fenerbahçe'nin hedefinde olan Fatih Terim'in Alevilerle yakın olan Mehmet Ağar'la dostluğu da baki. Bu da sır değil. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta formasına taşıdığı sloganla resmen beIN Sport'a yani Katar'a yani Şeyh Tamim'e bayrak gösterdi. Yazdığım ismin hiçbiriyle ilgili değilim. İlgimi de hiç çekmedi. Ancak arada garip bir şekilde birbirini takip eden bağlar var. Küresel anlamda hem de. beIN Sport'un merkezi bildiğim kadarıyla Fransa yani Paris. Ancak Fenerbahçe'nin 12 kişilik İngiliz avukat grubu Londra'dan geldi dava için. Peki Fenerbahçe ne yaptı? Taraftarımıza sesleniyorum. Siz de hazır olun. Şu an boykot kampanyasına gitmeyeceğiz ama son olarak gerekirse onu da yapacağız. Bizden bu konuda sinyal bekleyin. Demek siz Fenerbahçe'nin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Hodri meydan mesajı paylaştı. Rockefeller ailesi, verilen ödüller, içeride dışarıda ayrılan yollar, Beko gibi bir markanın bir şekilde hedef alınması, Ford Otosan'ın olumsuz haberlerle gündeme gelmesi, beIN Sport'un dolayısıyla Katar'ın en arkada ise İngiltere'nin VAR üzerinden sorun yaşaması tesadüf mü? Belki ismini yazdığım hiç kimse olaylara böyle bakmıyor olabilir. Ancak son dönemdeki bu gerginlikler başka bir sorunu işaret etmiyor mu ne dersiniz? Son söz, futbol hiçbir zaman sadece futbol değildir. Ergün Diler'in futbol altyazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.